Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
Çok yoğunsunuz. Arada hemen aldık.
Evet, evet Ostim Teknik Üniversitesi olarak e, yoğun günlerimizden birini yaşıyoruz. E, Ankara'daki fuarda e, en yoğun e, standlardan birisi olarak e, üniversitemizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Hem de tam kapının karşısında.
Evet, e, sağ olsunlar.
Neler, neler soruyor öğrenciler tercihler konusunda?
Öğrenciler tabii ki tercihler konusunda en fazla, en çok tercih edilen bölümlere talepler, e, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi alanlara. Bizim de teknik üniversite olmamız hasebiyle öğrenciler daha ziyade bu alanlara yoğunlaşıyorlar, teknik bölümlere yoğunlaşıyorlar. Ee, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi tarafında da yine yazılım tarafıyla ilgili olan yönetim bilişim sistemleri tarafına çokça sorular soruyorlar. Ee, yine Mimarlık Tasarım Fakültesindeki programlarımızda da ilgi oldukça yüksek. Ee, aynı zamanda Meslek Yüksekokulumuzda da yine öncelikle bilişim alanları öne çıkıyor. Diğer alanlara da çok yoğun talebin olduğunu söyleyebiliriz. Öğrenciler en fazla tabii ki eğitim öğretim imkanları, uygulamalı eğitim imkanları, yurt imkanları, ücretler e, konusunda çeşitli sorular soruyorlar. Bir diğer konu da kampüs imkanları konusunda. Ancak velilerle beraber değerlendirdiğimizde hem velilerimiz hem öğrencilerimiz daha iyi bir eğitim modeli konusunda e, ısrarla e, sorular soruyorlar. Yurt dışı imkanları, eğitim modelleri, e, özellikle mezuniyet sonrası iş imkanları neler olabileceği konusunda bizlere sıklıkla sorular soruyorlar. Tabii ki ücretlerin artması hasebiyle ücretler konusunda da bir miktar soruyla muhatap oluyoruz.
Neler dikkatinizi çekti efendim fuarda? İlgi nasıldı?
Fuara ilgi yüksek gerçekten. Geçtiğimiz hafta yine Altındağ Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu, evet, düzenlemiş olduğu fuarda, evet, Millet Bahçesi'nde yapıldı.
Ben ona katılamamıştım. Başkent Millet Bahçesi'nde yapılmıştı.
Orada da yoğun bir ilgi vardı. Hem üniversitemize hem fuar alanına. Ancak e, tabii ki burası daha yüksek katılımlı bir e, fuar. Şu anda Büyükşehir Belediyesi de e, Gençlik Parkı'nda, Gençlik Merkezi'nde yapmış olduğu fuar var. Orada da arkadaşlarımız var. Üniversitelerin, her bir üniversitenin kendi e, üniversite kampüsünde yapmış olduğu tanıtımlar da var. E, ancak şu anda hem bugün hem de yarın katılımın yine yüksek olacağını değerlendiriyoruz. Dikkatimizi çeken konu özellikle e, bilinçli olarak öğrencilerin gelip doğrudan e, alan sormaları, şunu istiyorum şeklinde. E, yüzde doksana yakın öğrenci e, özellikle araştırarak ve üniversiteyi sorarak geliyor. E, hangi üniversiteye gideyim değil, e, bu üniversitede hangi programı seçebilirim gibi bazı sorulara da muhatap.
Artık bitince ne kadar maaş alacağına kadar hesaplayarak geliyorlar.
Onu da soruyorlar. <laughs> Evet, o da tabii ki doğal olarak tabii giderek hayatın e, bir challenge merkezi haline geldi. Meslek ve meslekte elde edilecek olan ücret konusu. E, gençlerimiz de ücreti merak ediyorlar, doğrudur.
Peki çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. E, Ostim Teknik Üniversitesi bütün e, arkadaşlara başarılar diliyor ve dünya sizi bekliyor diyoruz. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.